Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da 21 Ağustos Perşembe bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü günün kornel tercihleri, aklı oynatan ikili bir kupon olursa da kornel kuponu olarak öneriyoruz. Dün mesela gene 3 tane kupon paylaşmıştım. Özür dilerim. 3 tane kornel maçı paylaşmıştım. İkisi geldi. Bir tanesi maalesef bir kornelden 9'da kaldı. Ama yurt dışından oynayan arkadaşlar da tabii ki özellikle de altına not düşüyoruz. Bir tık düşüğünü alın diye yurt dışından oynayanlar kazanmıştır. Ya da sistem yapanlar veya işte şansına ikili alanlar kazanmıştır diye ümit ediyorum. Oraya mutlaka gelin. Oraya zaten boş bırakmıyoruz. Hem kornel tercihlerinden ziyade işte ikili bir kupon olur, bir tane canlı olur. Mutlaka her gün oraya bir şeyler atmaya çalışıyoruz. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Zaten cuma günleri tam kadro orada olacağız. Gelin arkadaşlar, gelin, tavsiye ediyorum. Bu arada yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum arkadaşlar. Hazır gruplardan da bahsetmişken şuraya da listesini bırakayım. 3 adet VIP grubumuz var. Bir tanesi kasa katlama teklisi. Aylık fiyatımız 250 liradır. Eski takipçilerim beni bilir. Ben her gün bir tane eskiden short videosu yayınlıyordum. Günün kale maçı olarak. Şimdi en güvendiğim maçı orada veriyorum. <coughs> Elimden geldiği kadar MBS1, MBS2 bakmaya çalışıyorum ya da canlıya açılacak maçlara bakmaya çalışıyorum. Ama tabii bulamazsak, hani en güvendiğim maç olduğu için bulamazsak mecburen MBS3'lerden de veriyoruz. Ama önemli olan yeşillenmesi, kuponlarda değerlendirilebilmesi. Yurt dışından oynayanlar bize göre daha şanslılar. Bizde maalesef her maça tek maç olmuyor. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar tekli ve de bizdeki oranlardan çok daha yüksek oranlardan tekli değerlendiriyorlar. Değerlendiren herkese tebrik ediyorum. Gelin arkadaşlar, orada hiç de fena gitmiyoruz. Fiyatımız aylık 250 liradır. İkinci grubumuz da VIP Telegram grubu. Orada da Yurt içi ve yurt dışı kuponlar ve canlılar paylaşılıyor. Aylık fiyatımız 1000 liradır arkadaşlar. Bekleriz. Gelmek isteyen arkadaşlar bana ya da Oben'e özelden Telegram'dan ama mesaj atarlarsa detaylı bilgi alabilirler. Üçüncü grubumuz ise WhatsApp grubu. İletişim numarası burada altta yazıyor. Bir bardak su içeyim. Bakalım bugün Fenerbahçe'miz ne yapacak? Oranın aylık fiyatı 2000 liradır. En üst paket olduğu için tüm gruplardaki paylaşımları görebiliyorlar. Artı WhatsApp'a özel bir ya da iki tane kupon, bir veya iki tane de canlı fazladan paylaşılıyor. Tabii bültenin genişliğine göre hafta sonları bu 3, 4, 5, 6'ya kadar çıkabiliyor. Bültenin genişliğine göre. Geçen gün mesela maç yoktu. <coughs> Telegram grubunda ne paylaştıysak VIP'te de WhatsApp'ta da o kadar paylaştık ve bıraktık. Çünkü maç yoktu. Bültenin genişliğine göre WhatsApp'ta paylaşımlar yapıyoruz. Tabi 50 liralık 100 liralık kupon yapanların WhatsApp'a gelmelerinin hiçbir önemi yok. Hiçbir anlamı da yok. Gelmesinler arkadaşlar ama yüksek misli ve yüksek kasalı arkadaşların da WhatsApp'a gelmelerini tavsiye ediyorum. Bekleriz arkadaşlar. WhatsApp'ta da oldukça güzel gidiyoruz. Evet, Perşembe gününden hemen maçlara başlayacağız. Öncelikle beğeni hatırlatalım. Bir like, bir hype, bir yorum. Sizlerin sayesinde kanalımız her geçen gün daha hızlı büyümeye başladı. Şu an itibariyle az önce baktım 3016 olduk. Çok teşekkür ediyorum. Yaptığınız yorumlar, beğeniler sizlerin sayesinde kanalımız daha çok ön plana çıkmaya başladı. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet. <coughs> Skor sorumuzla başlayalım. Saat 21.15'te Lausanne <coughs> özür dilerim, Beşiktaş maçının skorunu <laughs> bilenler arasından yapacağımız kurayla bir ya da iki kişiyi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlarda bekliyorum. Su içim de boğazım gıcıklandı. Evet. Beğenilerle başlayalım arkadaşlar. Saat 19.30'da bu arada bu maçların tamamı kupa maçı. Zaten biliyorsunuz beni, ben kupa maçları, hazırlık maçları vesaire bu tür maçlardan hoşlanmıyorum. Ne olacağı belli değil. Kapalı kutu. Bir bakıyorsunuz diyorsunuz ki ya bu takım bunun içinden geçmesi lazım. Ya 1-0'da bırakıyor ya da 1-0 mağlup oluyor ya da 0-0 bırakıyor. Mesela dün gördük arkadaşlar. Kimdi? Real Madrid miydi? Real Madrid'ti galiba. Zar zor 1-0. Atletico Madrid miydi? Real Madrid miydi? Neyse işte anladınız hangisi olduğunu. Zar zor 1-0 arkadaşlar. Benim köpek başladı havlamaya.
Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın artık. Yapacak hiçbir şey yok. Başlıyoruz. Saat 19.30'da Midtjylland kuponu ağırlıyor. Bu bir kupa maçı gene arkadaşlar. Hepsi zaten kupa maçı söylemiştim. Gollü mücadele bekliyorum. Midtjylland'ın kazanırına hiç oran bile açılmamış. Açması 1.06 açmışlar. Açması da daha şerefliydi. Ben 2.5 üst diyeceğim arkadaşlar. Evin 2 tane golünde oran yok. Evin 3 tane golü açılmış. 1.30 1.60'dan denemek isteyenlere bol şans diyorum. Zaten böyle aslında bu tür maçlarda bunları kovalamak lazım. Yani yüksek oran zaten düşük bir oynayacağız. Yüksek oranı kovalamak lazım. Benim buradaki ana bahsim arkadaşlar Midtjylland'ın ilk yarıyı önde kapatması olacak. İlk yarı 1 diyorum. 1.35 gibi de bir oranı var. Ve maçın aynı zamanda gollü geçmesini bekliyorum. 2.5 üst burada varım. Hani böyle Midtjylland'ın böyle 3-0, 3-1 ayarında bir skor bekliyorum. Evin 3 tane golü değerlendirilebilir. Taraf oynayanlara tabii ki Midtjylland galibiyetini öneririm ama oran yok. Ne yapacağız? Bunu işte 1.5 üzerinde, onda da oran yok. 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Oran yok arkadaşlar. Maalesef. Ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok. Evet, devam ediyoruz. Saat 20'de Malmö Sigma'yı ağırlıyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'dan 5 yiyen Malmö geçen hafta kendi liginde de Halmstad'da 4-0 yenmeyi başardı. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde Malmö'ye göre böyle bir gömlek, hatta bir değil iki gömlek, üç gömlek daha büyük geliyor. Onun için Malmö'nün yeri bence burası. Sigma ile karşılaşacak. Ben burada Malmö'den net bir galibiyet bekliyorum Sigma karşısında. Düz kazanır diyeceğim. Başka da hiçbir şey demeyeceğim. Tabii isteyenler oranın 1.40, isteyenler 1.5 üzerinde kazanır ya da 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirler ama her zaman söylüyorum. Taraf oynayanlar düz kazanır olarak alsınlar. Çünkü 1.5 üzeri dersiniz maç 1-0 biter. 4.5 alt dersiniz 5-0 biter. Başımıza gelmedi mi? Geldi, defalarca geldi. Onun için düz kazanır almak bence çok daha mantıklı. Ama tabii gene son karar sizlerin. Devam ediyorum. Saat 20.45'te B'leri de hatırlatalım. Başakşehir Craiova'yı ağırlıyor. Craiova kim? Rumen temsilcisi arkadaşlar. Evet, Rumen temsilcisini biraz böyle izledim. Katı savunma, defans yapan ve kontrataklarla gol bulmaya çalışan bir ekip. Başakşehir'de kendi evinde tabii ki Krakova karşısında daha böyle üstün oynayacaktır. Kadro kalitesi olarak zaten Başakşehir'in çok daha üstün olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu taktik bence Başakşehir'de işlemez diye düşünüyorum. Ben gene burada Başakşehir'den net bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. 2-1 olur, 3-1 olur, 1-0 olur, hiç önemli değil. Ben Başakşehir'in burada kendi sahası ve seyircisi önünde kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. 1.41 gibi de bir oranı var. Denemeye değer.
İsteyenler işte 1.5 üzerinde kazanır ya da 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama her zaman için söylüyorum, demin de söyledim. Kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Taraf oynayanlar cambazlık yapmasınlar, düz kazanır olarak alsınlar derim. Bir maçım daha var, hatta bunu da söyleyeyim, sonradan da bir kupon yapalım arkadaşlar. Taraf kuponu olsun. Saat 21'de Panathinaikos Samsunspor'u ağırlıyor. Arkadaşlar çok alacak bir şey yok. Evet, Samsunspor geçen hafta 1-0 kazanmıştık galiba. Maçlarda izledim. Fena değil, ümit veriyorlar. Ama tabii ki Panathinaikos karşısında ben Samsunspor'a şans vermiyorum. Maalesef bir Türk olarak üzülüyorum. Bunu da söylediğim için de çok özür dilerim ama yapacak hiçbir şey yok. Benim görüşüm Panathinaikos'un kendi evinde Samsun'u yenmesidir. Oranda 1.40 gibi bir oran verilmiş. Bence değer, hiç böyle et diye süt diye işte cambazlığa gerek yok. Tabii gene de siz bilirsiniz. İsteyenler 1.5, isteyenler 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. İsteyenler 1.5 üzerinde, sana yanlış olmasın. 1.5 üzerinde ya da 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Hemen burada gelin bir taraf kuponu yapalım. Malmö düz kazanır 1.40. Başakşehir düz kazanır 1.41. Panathinaikos düz kazanır 1.40. Nereden baksanız 2.5-3 orana yakın bir oran yapar. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum arkadaşlar. Evet, beğenenlerle devam edelim. Saat 21'de Shakhtar Donetsk Servette'yi ağırlıyor. Burada da gene ben Shakhtar'dan net bir galibiyet bekliyorum. Öyle en azından böyle en kötü 2-0, 3-0 gibi bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Evin iki tane atarı cebimize alabiliriz diye düşünüyorum. Hatta Shakhtar'ın bir huyu var. Hani daha önceki maçlarda da söyledim. Shakhtar genelde ilk yarıdan baskıyı kurup ilk yarıdan golü buluyor. Ben ilk yarı Shakhtar golü de 1.30 gibi bir orandan açılmış denenebilir diyorum. Bence çok güzel kupon tamamlama adına ya da ilk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Oranda fena değil arkadaşlar. Shakhtar'da bence kaçırmayın derim. Evet, devam ediyorum. Saat 21.15'te Slovan Bratislava Young Boys'u ağırlıyor. Ben bu sene ligde doğru düzgün başladı. Çok güzel başladı. Ben burada gollü mücadele bekliyorum. Karşılıklı gol var. Benim buradaki öne çıkarttığım bahis ve maçın 1-1'de kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. 2.5 üst buna da varım. Hatta düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Skor sorumuz saat 21.15'te Lausanne Beşiktaş'ı ağırlıyor. Burada yine ben gollü mücadele bekliyorum. Maçın karşılıklı gol var. Benim buradaki öne çıkarttığım bahis olacaktır. Beşiktaş çünkü çok güven vermiyor. Tamam, geçen gün son dakikada böyle 2-1 maçı kazanarak yüzümüzü güldürdü. Kuponumuza getirdi ama hiç de güven veren bir takım değil. Eyüp karşısındaydı. İzledim zaten 90 dakika izledim maçı.
Ben burada maçın böyle bir 1-1'i var gibi duruyor. Ve dönse bile 1-2, 2 gibi döner ve maçı da 2.5 üste taşırlar diye düşünüyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Tarafına hiç bulaşmayın arkadaşlar. Duygusal davranmanın da bir anlamı yok. Beşiktaş'a ben güvenmiyorum. Güvenmek isteyenlere de bol şans. Ben gollere gideceğim. Tarafına hiç bulaşmayacağım. Evet, bana göre günün en güzel ve en net maçlarından bir tanesi saat 22'de Crystal Palace Fredrikstad'ı ağırlıyor. Fredrikstad Norveç takımı geçen hafta aslında beni yanılttı. Çünkü geçen sezonda Norveç'te kupa şampiyonuydu. Bir sürü kupa aldı, müzesine götürdü fakat geçen maçta hiçbir varlık gösteremeden maçı kaybetmişti doğru hatırlıyorsam. Şimdi Crystal Palace'ı da geçen hafta Chelsea karşısında izledim. İlk haftaydı hatırlarsanız İngiltere Ligi'nde. Chelsea karşısında izledim. 0-0 bitti. Chelsea'yi oynatmadı bile. Crystal Palace bu sene dolu dolu geliyor bence. Ben burada Crystal Palace'tan net bir galibiyet bekliyorum ama oran yok. Tek tercih vereceğim. İlk yarıyı önde kapatmasını diyeceğim. Tercihim, ana tercihim de bu. Başka da tercihe gitmiyorum arkadaşlar. Crystal Palace'ın ilk yarıyı önde kapatması ana tercihim olacak benim. Son maçım ve son kez de beğeneni hatırlatalım. Saat 22'de Lincoln Red Braga'yı ağırlıyor. Braga zaten ligde süper başladı. Dolu dizgin gidiyor. Burada da yine tek tercih vereceğim. İlk yarı kazananı diyeceğim arkadaşlar Braga'nın. Başka da tercihim olmayacak. Hiç böyle 90 dakika beklemeyelim. İlk yarıyı Braga böyle 1-0 2-0 kazansın. İlk yarıyı önde kapatsın bize yeterli diyeceğim. Ve başka da tercihim de yok arkadaşlar. Evet, kuponumuzu da verdik. Maçların bu kadar. İddaalıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım arkadaşlar. Kuponlarınızda kupa maçı. Sakın ama sakın yüksek misli oynamayın. Çok maç yazmayın. Hatta canlıdan izleseniz canlıdan ilerlemek bana göre çok daha mantıklı. Dün unuttum işte hangisiydi? Real Madrid miydi? Atletico Madrid miydi? Hemen bakacağım, söyleyeceğim. Atletico Madrid'ti galiba arkadaşlar. Dünyaları yaktı, dünyaları. İlk yarı golleri alındı. İlk yarı taraf alındı. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarı ikinci golleri alındı. Hep sonra sabahleyin baktım ben insanlar neler almıştı. Dünyaları yaktılar, mahvettiler ortalığı arkadaşlar. Hemen evet, Real Madrid Osasuna karşısında. Hem de Osasuna 10 kişi kalmış. Maçı 1-0 nasıl olmuş? Kızıl Yıldız mesela Paxos karşısında 2-1 mağlup oldu. Orada da yine dünyalar gitti. 51. dakikada Mbappe penaltıdan Ha, 90 artı 4'te yemiş zaten. Olsa sonra çok önemli değil. Mbappe penaltıdan atabilmiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Dünyalar gitti, dünyalar. Onun için canlıdan maçı izleyerek almak çok daha mantıklı. Zaten VIP gruptaki arkadaşlarımız da abi diyor canlılardaki sizin nokta atışlarınız harika. Oranlarınız zaten bir harika. Yani 2,5, 3,5, 4 oranlardan canlı alıyoruz. Dakika 88'de canlı verdim geçen gün. Takipçimizin biri yazdı. Abi dedi 88 2 dakika kalmış. Alın dedim, alın, geliyor geliyor gümbür gümbür gol geliyor. Alın dedim. Ben aldım. Arkasından 15 saniye geçmedi gol geldi. Neden? Çünkü izlediğimiz maça canlı alıyoruz. Sizler de öyle yapın arkadaşlar. Evet neyse lafı fazla uzatmayalım. Maçlarım bu kadar. Hepinizi ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.